Kurtuluş Savaşı'ndan bir hikaye. Bir hanımefendi diyor ki, 1919 yılıydı. İstanbul baştan aşağı İngilizlerin işgali altındaymış. Liseyi yeni bitirmiş. Güzel bir kız, dünür gelmeye başlamışlar. Bir avukatmış. Göstermişler uzaktan. Boylu poslu yakışıklı bir delikanlı. Beğenmiş. Nişanlanmışlar. Nişanlısını seviyormuş. Mutlu bir yuva kurmak hevesi ile lamba ışığının altında sabahlara kadar oyalar örüyor, çeyizler hazırlıyormuş. Ama çok geçmedi ki mahallede bir dedikodu yayılmış. Nişanlısının avukat değilmiş de ipsizin biriymiş. Üstelik cami önlerinde tabut taşıyarak karnını doyuruyormuş demişler. Kızcağız alt üst olmuş. Babasını götürmüş, uzaktan izlemiş. Gerçekten de tabut taşıyormuş. Yıkılmış, nişanı atıp ayrılmışlar. Aradan tam 5 yıl geçmiş. Evlenmiş, bir de çocuğu olmuş. 1924 yılıymış. Artık ülke özgür. Bir gün Beyoğlu'nda rastlamış ona. Oğlu yanındaymış. Beni görünce titremiş. Ceketini düğmelemiş. Saygı göstererek durmuş önünde. Vaktiniz varsa size bir kahve ya da çay ikram edeyim demiş. Olur demiş. Büroya girmişler. Burası bir avukatlık bürosu ve kapıda adı yazıyordu. İçeride yardımcıları çalışıyormuş. Siz gerçekten avukat mısınız demiş. Evet demiş. Peki avukatsanız neden cami önlerinde tabut taşıyordunuz diye sormuş kız. Adam durmuş, başını öne eğmiş. Beni affedin demiş. İstanbul işgal altındayken her taraf İngiliz askeri kaynıyordu. Her şeyi didik didik yapıyorlardı. Arıyorlardı. Biz de Anadolu'ya, milli kuvvetlere ancak cenaze süsü vererek tabutlarla silah kaçırıyorduk. Bu ülke için hayati bir işti. Bunu size bile söyleyemezdim. Bu vatanı canlarını ve aşklarını feda edenlere borçluyuz. Evet, ibretlik ve düşündürücü bir hikaye. İyi seyirler. Abone olunuz, videoyu beğeniniz.